Ahmet Kekeç, Cerattepe yiğidi. Bir bölümü anıt olarak tescillenmiş bin elli altı ağacı katletmek için rapor hazırlattığı ortaya çıkan adamın gazete ve televizyonları Artvin Cerattepe üzerinden yeni bir gezi rezilliğine hazırlanıyor. Bu işi sinsice yapıyorlar. Gezi döneminde olduğu gibi cepheden dalamıyorlar. İmalar, satır aralarına gizlenmiş mesajlar, çevreci güzellemeleri ve C H P'nin kızıştırıcılığına övgülerle götürüyorlar işi şimdilik. Bir eşik var. Duruyorlar orada. Eşiği aşacak hareketi C H P'den ve H D P'den bekliyorlar. Devlet olaya Gezi olayında olduğu gibi sertlikle yaklaşsa, işler çığırından çıkıp yaygınlık kazansa cesaretle ortaya çıkacaklar. Bekliyorlar. Planlı, hesaplı ve fena halde dengeleri gözeten bir bekleyiş bu. Ben Murat Belge ve ben Mümtazer'den ataklar bekliyorum. Performansları bu bekleyişe renk katacak, can verecek, hayat aşılayacaktır. Bakalım Cerattepe yiğidi sıfatını önce kim kapacak? Murat Belge mi, Mümtazer mi? Ben bu yarışta Mümtazer'i bir adım önde görüyorum. Daha kıvrak, daha esnek, durduğu yere göre şekil alma kabiliyeti daha yüksek olduğu için. Karşılaştırmalı edebiyat uzmanı Murat Belge şu sıralarda çok meşgul. Yabancı dergi ve gazetelerin sultan haberlerinde boncuk bulmuş, sürekli onları tekrarlıyor. En son Erdoğan'ı Abdülhamit'e benzeten müthiş seviyeli bir yazı yazdı ve istibdat tehlikesine dikkat çekti. İstibdattan bu kadar çok korkan Murat Belge, darbe istibdadını sorun yapmıyor niyeyse. Erdoğan yasa dışı yollarla da olsa mutlaka indirilmelidir diyen adamı Ömer Laçiner'i korumaya devam ediyor. Mümtazer'i daha şanslı gördüğümü söylemiştim. Neredeyse bütün entelektüel hayatını devlet otoritesini gerekçelendirmekle geçirmiş, devlet otoritesinin tahkim edilebilmesi için kurşun atanı da kurşun yiyeni de aynı taltif cümleleriyle kutsayan Mümtazer, hatırlayacaksınız Gezi rezilliğinin başladığı günlerde şaşkın bir hükümet sempatizanıydı. Bulunduğu camia el altından Gezi'ye destek veriyordu ama Mümtazer gelişmelere geç uyanmak gibi bir özelliğe sahip bulunduğu için bu vetireyi okuyamıyor. Devlet otoritesine sahip çıkma telaşıyla şaşkın bir taraftarlık sergiliyordu. Hatta bir yazısında gezicilerin isyan gerekçesi olarak kullandıkları Yavuz Sultan Selim ismine sahip çıkarak taraftarlığını ağır yalakalıkla taçlandırmıştı. Hatırlayalım o yazıyı. Üçüncü köprüye Yavuz Sultan Selim adının verilmesi, bugünkü sorunları çözecek tarih bilincinin ayakta olduğuna işaret. Hükümeti bu coğrafyanın derin geleneğini Yavuz sembolüyle sürdürdüğü için tebrik etmek lazım. Bu gelenek bölgede kurulacak barışın ve istikrarın güvenli bir geleceğin de anahtarı, bizler bugün hala Yavuz'un tayin ettiği istikamette talihimizi arıyoruz.
Bu yazının üzerinden bir yıl bile geçmedi, vaktiyle Erdoğan'ın çapulcu nitelemesinde bile keramet vehmetmiş Mümtazerimiz, fikir ve ahlak değiştirip çapulcuların yol açtığı geziye sahip çıkan, devlet otoritesinin yerle yeksan olmasını savunan yazılar yazmaya başladı. Dahası şu, işler yolundayken, yani hükümetle sıkı ilişkiler içindeyken, talihimizi Yavuz'un tayin ettiği istikamette aramamız gerektiğini söyleyen Mümtazer, artık Yavuz'un sırtını döndüğü istikamete bakıyor. Biraz açık davranabilse, yani camiasından gerekli lojistiği alabilse, P Y D'yi ve P K K'yı kutsayan yazılar yazacak. Şimdilik imalarla, telmihlerle, satır arası dokundurmalarla köreltiyor nefsini. Hoca efendileri işaret vermişti oysa. Necip Fazıl'ın şiirine gönderme yaparak Yezitlere ve tiranlara karşı surda bir gedik açtıklarını söylemişti. Mümtazer'den daha açık, daha cesur, hatta daha atak yazılar bekliyoruz. Ahmet Kekeç, Star.